Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History iki Ulm serimizin üçüncü bölümüyle sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Ulm Devleti olarak Kutsal Roma İmparatorluğu içindeki dış mihrakları dışarı çıkarmak için yoğun bir çaba sarf ettik. Bu dış mihraklardan en önemlisi şüphesiz ki eski Kutsal Roma İmparatorluğu'nu bile yöneten Polonya Devleti'ydi. Doğu sınırlarımızda hüküm sağlamış, güçlenmiş ve Kutsal Roma'nın iç işlerine karışır vaziyetteydi. Kendisini yaptığımız savaşla birlikte gördüğünüz gibi çıkardık. Şu anda Polonya'nın elinde hiçbir Kutsal Roma İmparatorluğu toprağı bulunmamakta. Doğu sınırlarımız artık tamamıyla güvenli bir vaziyete geldi. Şimdi hala dış mihrakların elinde olan topraklarımız var. Bakın Burgondiya Düklüğü ile bir savaş kesinlikle yapılacak, bu kaçınılmaz. Macaristan'la kaçınılmaz bir savaşımız var. Burgondiya'da, onun dışında Papalık'ta bir toprak var. Papa'ya bile karşı geleceğiz bu bölümde ve artık Kutsal Roma İmparatorluğu'nu artık birleştireceğiz efendim. Ulm sancağı altında tüm Kutsal Roma'nın birleşmesini sağlayacağız. Amacımız bu. Şimdi maalesef ki çok fazla toprak aldığımızdan dolayı maliyemiz sarsılmış vaziyette. Bu toprakların asimilasyonlarını yapmamız gerekiyor ki artık sarsılmayacak, yaptık. <laughs> İki saniyemizi aldı. Şu anda artık <clears throat> kendimize bir gelelim. Macaristan üzerine ilerleyebiliriz. Macaristan kendisi Viyana'yı ve Graz'ı elinde tutan bir devlet. Ondan herhangi bir şekilde toprak almaya niyetim yoktu ama kendisi Avusturya ile savaşa girdi biliyorsunuz ve ondan sonra Viyana'yı ele geçirdi. Keşke başka bir şey istese. Yo, papalık saldırdı sandım. Papalık değilmiş lan, bu Sırbistan'mış. Ben de diyorum papalığın Maribor'da <laughs> niye toprağı var abi? Sırbistan. Bak senden toprak almak istemiyorum. Askerlerim Maribor'a girecek eğer bu anlaşmayı yapmazsan. Bak şu an girecekler. Valla senden toprak almak istemiyorum. Kutsal Roma toprakları da sende değil zaten. O yüzden hiç uğraştırma beni. Git kardeşim. Bu arada dostlar videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz biliyorsunuz efendim bizim için çok önemli. Şimdi Macaristan seferini tamamen erdirdik abi. Macaristan'ı şamarladık. Bu ordularla birlikte şu anda artık İtalya seferine çıkmaya karar verdim. Büyük İtalya seferiyle birlikte artık Kutsal Roma İtalya'da tek hakim güç olacak. Kutsal Roma bir üst başlık bu arada. Kutsal Roma'nın alt başlığı ise Ulm. Ulm devleti şu an Kutsal Roma'nın imparatoru biliyorsunuz. Şuradan göstereyim hatta size. Biz Kutsal Roma İmparatoru Ulm devletiyiz abi. O yüzden arada öyle diyorum. Bu arada şu an on sekiz tane prensliğin hala imparatorlukta olduğunu görüyorum. Bu prensliklerin tamamını ortadan kaldıramayacağız. Ya kaldırmayacağız diyelim daha doğrusu. Kaldıramayacağız. Bizim yapamayacağımızı gösteriyor.
Kaldırmayacağız. Neden kaldırmayacağız? Çünkü ben sadece Kutsal Roma'nın hak iddiasında olan toprakları almak istiyorum. Fazlasını almak istemediğim için diğerlerine yeltenmeyeceğim abi. Sınırlarım tamamıyla sadece Kutsal Roma üzerine kurulacak ve bundan dolayı diğer toprakları almak gibi bir girişimim olmayacak. Bu yüzden al alamayacağız. Yani yoksa istesem kardeşim saldırsam alırım. Bu arada Floransa da güçlü bir devletmiş. Kardeşim Floransa sana ne olmuş ya sen? İtalya'nın hakimi olmuşsun neredeyse abi, şuna bak. Vallahi helal olsun. İmparatorluk haritasını böyle burada tutalım da. Floransa'dan almam gereken toprakları görüyorsunuz abi. O topraklara kadar olan kısımda çökeceğiz. Ve ondan sonra onunla da anlaşmamızı yapacağız. Ben devletleri öyle yok etmek gibi planı olan bir adam değilim abi. İstesek yaparız. Yapamayacağımızdan değil. Bakın bunları her zaman söylüyorum. Bizim yap- her şeyi yapabilecek gücümüz var. Bizim Avrupa'yı tek bayrak altında toplayabilecek dahi gücümüz var. Ama bunu istiyor muyuz? Kardeşim, bunu istemememin sebebi vizyonsuz olduğumuzdan değil. Yani eğer öyle düşünüyorsanız abi sen vizyonsuz adamsın, Avrupa'yı toplayacak sende kapasite ne arar falan diyorsanız ondan değil. Bizim Avrupa'yı tek sancak altında birleştirmememe sebebimiz açık ve net. Avrupa halkları bizim topraklarımızdaki vatandaşlarımız kadar refah içerisinde yaşamayı hak etmiyorlar. Hak etmiyorlar kardeşim. Biz sadece hak edenlere hizmet veririz. Onlar hak etmediğinden ötürü biz onları yönetmeyeceğiz. Yani yoksa onları yönetemeyeceğimizden, bunu gidip kardeşim saldırıp onları yenemeyeceğimizden değil. Avrupalı halklar bizi hak etmiyorlar kardeşim. Biz bu yüzden onları ele geçirmek istemiyoruz. Biz sadece Kutsal Roma topraklarını yöneteceğiz. Bu vatandaşlar hak ediyorlar ama diğerlerin hak etmediğini gördüğümden dolayı istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum. İstesek yaparız abi. Tüm Milan topraklarını almamız gerekiyor mu bakacağım. Şu kısma kadar gireceğiz. Burada Floransa ile bir savaş daha vermemiz gerekiyormuş. Monferrato ile savaşacağız. Tamam abi, ben kafamda çizdim şu anda. Kafamda bir daha bir çizeyim. Tamam. Tamam, garanti. Tamam. Floransa'nın başkenti taşındı bu arada. <laughs> Başkent taşındı adamın başkentine ben el koyduğum için. Kardeşim adam başkentini taşıdı, taslara topladı gitti. Benden uzak bir noktaya kaçırmış. <laughs> Oraya gitmeyeceğimi düşünmüş herhalde. Monaco'ya demiş adam. Abi zaten bizim İtalya'daki topraklarla sınır. Bu bir daha bize girerse bunları da alır demiş herhalde. Abi o yüzden demiş biz Fransa'nın o taraflara kaçıralım. Ama abi orada da kaçamayacaksın. Çünkü benim orada da almam gereken toprak varmış. Kusura bakma yani. Vallahi seni orada da rahat bırakamayacağız açıkçası. Yani gönül isterdi ki sen rahat rahat orada takıl ama abi gönül ister, ben istemem. Yapacak bir şey yok abi. Gönülün istemesi beni ilgilendirmiyor. O yüzden yapacak bir şey yok hocam. O topraklar bizim olacak.
Olmak zorunda. Yani kardeşim Kutsal Roma vatandaşlarının yöneticisi bir kişidir. O da benim. Ulm şu an şehir devletinin liderlerine ne denir ya? <laughs> Şehir devletiyiz biz abi. Daha hala o statüyü kaldırmadık. O statüyü hala şehir devletlerinin liderlerine ne denir ya? Harbiden oğlum bizim bize, bize ne deniyor şu an? Kutsal Roma İmparatorluğu dışındaki ünvanımız ne lan bizim? Şehir devletiyiz ya abi. Ne deniliyor oğlum bizim reise? Bana ne deniliyor lan? İmparator olmasak ne deniliyordu bize? Şey deniliyor herhalde abi, dışarıda beni gördüklerinde. Kanka ne yapıyorsun ya falan diyorlar herhalde. <laughs> Yani başka bir açıklaması yok abi. Yani herhalde bunu diyorlar. Başka bir şey demiyorlar herhalde. Şimdi imparatorluğumuzun fazlaca toprakları var. Şuradaki Nancy toprağını yönetmeyeceğiz. Orayı gideceğim buradaki aziz dostuma vereceğim. Ee, Lorraine'e o toprağı vereceğim. Lorraine kardeşim. Seninle toprak takası yapacağız şimdi bak. Bak sana saldırıyorum, tamam mı? Şu toprağı alıyorum. Sen de şurayı işgal et. Heh, şurayı al. Al oğlum al. Al lan al lan. Al kardeşim. Heh, takas. Toprak takası. Bağımsızlığını isteyen bir Holstein var. Kardeşim benimle alakalı herhangi bir şekilde artık bundan sonra yardım alamazsın, ona göre bak. Ben sana söyleyeyim. Bir şey oldu mu yardım alamazsın. Ben özgürlüğüne saygı duydum. Senin bağımsızlığını verdim. Sonra ne yaparsın artık kendin bilirsin. Şimdi dış mihrakla... Oha, Novgorod buraya mı gelmiş? Lan ne geziyor lan Novgorod burada? Oha, Osmanlı'ya bak. Dede ne yaptın? Oyrat'a bak lan, yeniden Moğolları diriltecekler. Lan Osmanlı ne yaptın? Osman abi yok. Kolay gelsin hacı abi ya. Osman abi. Osman abim benim. Güzel abim benim. Tatlı abim, şirin abim. Osman abime bak abi. Osman abim vallahi destan. Ama abi bak şu gözümü kanatıyor bak. Şu, şunu şey yapalım. Ben görmeden hallet şunu. Ben ben görmeden hallet. Bu arada Osman benden nüfus olarak fazla. Abi şunu hallet Allah aşkına ya. Şu, şunu hallet abi. O sınır güzelliği gerçekten yani sinirimizi bozuyor abi. O olmaz. Kabul görülmez. Şimdi bizim imparatorluk olarak almamız gereken topraklara bakalım Burgondiya'dan. Burgondiya'dan alacaklarımı netleştirdim kardeşim. Alacak verecek meselemizi hemen halledip gidiyoruz abi. Kardeşim bak. Polonya beni uğraştırdı. Sonra bedelini çok daha ağır ödedi. Yani sen beni uğraştırma. Senle biz gel nezih nezih anlaşalım. Gel kardeşim senle. Monkey Strong Together diyelim birlikte. Gel bunu diyelim senle. Ya o yüzden beni uğraştırma. Senden alacağımı alayım, içinden vasal salmayayım. Tamam mı? Bak Polonya uğraştırdı. <clears throat> Adamın içinden vasal salmıştık. Değil mi? Salmıştık değil mi? Sal- salmamış mıyız lan yoksa biz? Bunun içinden vasal saldım diye hatırlıyorum da benim vasallarım var bir yerlerde var da ben. Nerede benim vasalım var bilmiyorum. Bakayım. Nitra Holstein neredeydi lan? Şurada bir Holstein olması lazım. Holstein neredeydi oğlum? Şurada bir yerde bir şeyler saldık da abi ben bilmiyorum.
Holstein'in yerini şu an unuttum vallahi açıkça söylemek gerekirse. Gel bakalım gel, sen Fransa ile çok uzun zamandır savaşıyorsun. Artık biz sana bir barış getirelim kardeşim. Artık biz sana bir barış getirelim. Bu videoda da sesime ne oluyorsa abi, sesime bir şeyler oluyor ya, konuşamıyorum ya. Allah Allah. Burgondiya. Kardeşim başkentini almayacağım. Başkentini almayacağım. Şurayı alacağım sadece. Bak git. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma. Ver abi. Fazlasını istemiyorum evladım. Fazlasını istemiyorum. Bu... <laughs> Hayır ya. Bu yapılanlar. Kınıyorum. Kendimi kınıyorum ama yani bu benim mallığım. Şurayı seçmeyi unuttum. Lüksemburg'u seçmeyi unuttum. Hayır. Bir daha savaşacağız seninle. Kusura bakma abi. Abi kusura bakma. Ya ben sana saldırmak gibi biliyorsun niyet olmayan bir adamım. Ama yani unutkanlık. Adam, adam abi ne istiyorsan vereyim de git dedi. Kardeşim şunları şunları ver de gideyim dedim. Sonra başka bir şey istemeyi unuttuğum için bir daha dalacağım abi adam. Adam aslında bana sorun çıkarmadı vallahi. Adam bana sorun çıkarmadı. Benim kendi mallığımdan tamamen de. Abi yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bunun bedelini ben ödemem. Bunun bedelini sen ödeyeceksin. Kardeş senin şu başkenti de alayım da sana zahmet. Sen bir daha bir başkent değiştir. Orası zaten güzel değildi. Bak orası güzel değildi zaten. Sen sana yaramadı oğlum orası. Sana yaramadı aslanım sen. Sen git daha güzel yerlere layıksın sen. Aynen abi. Dış mihraklardan son olarak kim kaldı? Novgorod ve Holstein. Ha, Holstein ha işte şu. Şu gariban bizim vassaldı bu. Doğru, Holstein burası. Holstein gel bakayım buraya kardeş. Gel bakayım gel. Şu bana savaş açan bir Lorraine var. Oğlum biz seninle az önce toprak takası anlaşması yaptık bak. Bak beni uğraştırma. Biz seninle az önce anlaştık. Anlaşma yaptık. Bu anlaşmanın koşullarını yerine getir. Bu da mı Frizya'ymış bu? Novgorod'la aynı renk sandım da onu. Novgorod değilmiş abi, tamam. Avrupa'yı şimdi derinden bir temizlik hareketiyle şimdi temizleyeceğiz abi. Siz canınızı sıkmayın, bu işi hemen hallediyorum. Avrupa'yı kardeşim Prille yıkayacağız. Temizleyeceğiz, merak etmeyin abi. Hemen, hemen hallediyorum bak, Avrupa'yı derinden bir şekilde en iç şeylerinden temizleyeceğim. Kardeşim hemen hemen bak temizliyoruz. Avrupa kardeşim. Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Şu aga da bağlı mı bu arada bize, şu yeşil aga? Yeşil aga da bağlı. Yeşil aga gel, yeşil aga sen, sen de bağlıymışsın. Seni de halletmemiz lazım. Halletmek dediğim yanlış anlaşılma. Halletmek öyle öyle bir halletmek değil abi. Nezih bir şekilde anlaşmak. Biz de halletmek bu. Nezih anlaşmalar yapmak abi, yani yanlış bir şekilde herhangi bir şey anlaş e, yanlış anlaşılma olmasın. Heh, tamam, konuşmayı unutmuştum az önce. Şimdi öğrendim tekrardan. Konuşmak önemli abi. <laughs> Konuşma önemli. Şu arkadaştan buraya bir on K kayırma yapalım.
Güzel. Gördüğünüz gibi Avrupa'yı içten temizleyeceğiz. Avrupa'nın içinden biri olarak biz Avrupa'yı temizlemezsek kardeşim, biz buraları temizlemezsek kimse temizlemez kardeşim. Biz temizleyeceğiz, biz. Biz temizleyeceğiz. Avrupa'yı içeriden dışarıdan değil. Pardon, dışarıdan değil içeriden. Arada boş yapma limitlerim de olduğu için boş yapmayı böyle kötüleştiriyor. Biraz kötü boş yapıyoruz. Ondan dolayı şey yapmayın yani, canınızı sıkmayın. Ondan ileride geçer abi. İleride arada maalesef boş yapma limitlerimiz düştüğü için sıkıntı yaşayabiliyoruz ama canınızı sıkmayın. Bu iş, bu iş bizde. Etkin ve yetkinliğimiz tartışılmaz bir şekilde devam ediyor. Yani canınızı sıkmayın, problem yok kardeşim. Brabant'ın ne kadarı bizde? Hepsi bizde mi? Liege'in hepsi bizde. Aa! Ha bu Liege değil. Ben Lorraine mi? Lorraine az önce bana savaş açan Liege miydi? Gel bakayım. Gel bakayım kardeşim gel. Gel seninle bir şey konuşacağız gel. Gel bakayım ya. Gel sen, sen bir gel bakalım ya. Sen, senle bir, bir konuşalım bakalım senle bir. Senle bir konuşalım bakalım. Hepsini almayacağız bunu değil mi? Şu, şu toprak değil. Sondaki toprak yok. Aynen. Ama orayı da işgal etmek mecburiyetindeyim. Orayı da işgal edeceğiz mecburen. Tamam. Şimdi etkinliğimiz tartışmasız bir şekilde devam etmeli hemen bu topraklarda. Oy, bizi patakladılar bu arada. Böyle sıkıntı yaşanacağını tahmin etmemiştim. Kardeşim sıkıntı yok. Canınızı sıkmayın. Bu işi halledeceğiz. Biz eskiye dönersek onlar deliye döner. Hemen ordularımı basıyorum. Sen canını sıkma kardeşim. Sen canını sıkma, hemen hallediliyor bu işler. Masa biziz kardeşim. Sen, sen problem çıkarma. Şşş, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devletine güven abi. Altın kurallarımızı unutmuyoruz. Altın kurallarımızı unutmadığımız müddetçe hiç kimse bize kardeşim bir şey yapamaz. Altın kurallar önemlidir. Novgorod'un da hemen topraklarına çöreklenelim. Tamam. Hacı abi senin orduların azalmıştır zaten. Sana da bir saldıralım. Sana daha savaş açmadık daha henüz, öyle bir şeyimiz olmadı. Şunu da bitirelim. Güzel. Güzel, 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 güzel. Kolog'dan hemen askerlerimizi basıyoruz. Ve hemen hallediyoruz abi bu işi. Avrupa'yı bu bölümde temizleyeceğiz kardeşim. Temizleyeceğiz. Hmm, başka kimle savaştayım lan ben? Şurayla da savaştaymışız. Bulunduğumuz masalar çok fazla. Maalesef çok fazla devletle savaş halindeyiz. O yüzden bazı konularda sorunlar yaşamıyor değiliz. Yaşamıyor değiliz maalesef. Ama halledeceğiz. Halle- Sorunlar çıkar abicim. Sorun herkeste çıkar.
Şu toprak onda değilmiş ya. Onu almasaydım iyiydi. Onu veririz bir şekilde. Sorun herkeste çıkar. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Sorunların çıkması değildir önemli olan. Önemli olan sorunları çözmektir. Ne yaparsan yap illa sorun çıkar abi. Ne kadar iyi yönetim yaparsan yap illa sorunlar çıkacaktır. Önemli olan benim gibi etkin ve yetkin bir şekilde bu sorunları nasıl çözdüğün kardeşim. Bak gördün mü bak, etkin ve yetkin. Bu kelimeler çok önemli kelimeler. Etkin ve yetkin abi önemli kelimeler bunlar. Bunlar herkesin kullanabileceği kelimeler değil. Sadece bizim gibi gerçekten etkin ve yetkin olan kişilerin kullanabileceği kelimeler bunlar. Öyle boş adamlar kullanamaz. Bunu da tüm toprakları imparatorlukta değil bu arada. Şuraya kadar alacağız, tamam. Ver abi. Yaşamına devam et. Bak hala imparatorluğun bir prensliği olarak yaşamana izin veriyorum senin. Yani gördüğün gibi izin veriyorum abi. Sen de şu toprağı al la. Sana bak bir tane fazladan toprak ver, veriyorum ha, bak görüyorsun. Görüyorum ha ben ne kadar iyi bir adam, ne kadar gördüğün gibi mükemmel bir adam. Bak sana fazladan toprak veriyorum ama bu adam daha ne yapsın ya? Bu adam daha harbiden ne yapsın abi? Kardeşim gördüğün gibi. Utrecht gel bakayım hacı abi. Ya sen de bir konuşalım. Senin derdin ne senin? Aslanım senin derdin ne, söyle bakayım sen. Senin derdin ne ya? Abi adam söylemeden, derdini söyleyemeden gitti ya. Neyse abi. Çözümü ürettik mi ürettik. Şuradan geçiş yok diye biliyorum da yine de asker koyayım. Ne oldu? Ne, ne, ne oluyor? Hamburger? Hamburger niye bana saldırdın? Burada Hamburg. Hamburger. Anladınız mı? Burada çıkmış abi hamburger. Hamburg topraklarında çıkmış. O yüzden ona hamburger demişler daha sonrasında. Bak bu da genel kültürdür. Herkes size öğretmez, haberiniz olsun. Bunları size herkes söylemez. Sadece benim gibi etkin ve yetkin kişiler söyler. Anladın mı? Hamburg'un olayı oradan geliyor. He, bunları bilin. Bunları bilin oğlum. Bunları bilin. Önemli. Bilmeseydin de muhtemelen hayatında hiçbir şey değişmeyecekti ama olsun. Bildin ne oldu anasını satayım. Bir şey mi kaybettin kardeşim? Kazandın üstüne. O yüzden bilmek önemli kardeşim. Bilmek önemli. Frizya getir bakayım abi. Ben bu toprakları asimile etmiyorum. Bu bize başımıza sorun çıkarabilir. Holstein sen, sen niye böyle yaptın? Sen niye böyle yaptın sen? Sen kardeşim biz güzel ilişkiler kurmuş. İki devlettik. Sen benim vassalımdın. Köpeğimdin daha doğrusu. Vassal demeyelim. Vassal deyince seni güzelliyorum gibi oluyor sanki. Hayır abi sen direkt benim itimdin. Niye tasmanı çıkardın? Ha, bana bunları söyle. Bu kim lan? Östergötland. Nerenin adamısın sen? Oo, Götland abi. Kolay gelsin. Senin yaşamana izin veriyorum. Yaşamana izin verdim. Götland abi.
Vay be. Adamlar lan güzel ha. Ülkeye bak. Yaşanılacak ülke. Müthiş. Müthiş. Kiel'i de alıyorum. Kolding'de yaşamana devam edebilirsin. Orası kutsal Roma toprakları değil. Orası kutsal olmadığı için o vatandaşlar bizi hak etmiyor abi. Biz sadece kutsal olan toprakları yönetiyoruz. İmparatorluğun artık sadece bir adet toprağı kaldı. Kardeşim onu da alıyoruz. Ve artık gereken çalışmalarımızı yürürlüğe sokmuş oluyoruz artık. Bitti. Bu işi bu işi halledeceğiz. Tek imparator artık biz olacağız kardeşim. Bu saatten sonra dünyada kendisine imparator diyen kimseyi tanımam bu arada. Yani Osmanlı'da gider bir Mehmet çıkar falan. Kendine imparator da yaş bin beş yüz yetmiş iki oldu yıl. Abi Karamanoğulları'nı nasıl kaybettin? <laughs> Ya bir sınır güzelliği. Oğlum adam herkese savaşta. Oğlum Karamanoğulları'na saldırdım seni. Sınır güzelliği. Sen üstüne toprak kaybetmişsin. Karamanoğulları'na Dulkadir'i falan kaybetmişsin. Ramazanoğulları'nı falan. Kay- Lan oğlum ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptığının farkında mısın dede? Yani olmuyor böyle ama. Şş. Allah olmuyor bak abi. Bu yaptıkların hoş değil. Yaptıkların hoş. Niye toprak kaybediyorsun? Koskoca dedesin ya sen. Yakışıyor mu sana? Sana yakışıyor mu abi? Artık an itibariyle Kutsal Roma İmparatorluğu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şşş. Geri bas. Geri X Kral T R. Geri bas kardeşim. Geri bas sakın. An itibariyle Devleti Aliye'yi Ulm İmparatorluğun tek imparatoru. Zaten ikinci bir imparator olmaz imparatorlukta, öyle bir şey yok zaten. Devleti Aliye-i Ulm Kutsal Roma İmparatorluğu'nun tek hakimidir. Milano ve Floransa'da bizim prensimiz olarak yaşamakta. Onların yaşamasına devam edebiliriz. Bu arada bana oylar verilmiyor. Bana bana oy verseniz oğlum. Lan oğlum. Oğlum Hollanda diye bir prens yok. Lan oğlum bunlara bak. Bunlar oy kullanıyor. Lan başkasını imparator seçerseniz sizi bak indiririm bak. Bak sakın. Sakın. O süreçte İrlanda'yı bayağı birleştirmiş. Helal olsun. Abi müthiş oldu ya. üç nokta üç milyonluk nüfus. bir nokta bir milyonluk ekonomi. Sarsılmaz bir vücut. Sarsılmaz bir yapı. Sarsılmaz bir şeyler illa vardır daha da. Şunları da bir selam çakalım abi. Belki kabul ederler. Bakın imparator olmamızla birlikte Avrupa'da saygınlığımızın da daha da arttığını görüyoruz. Evet dostlar, bu seri buraya kadar. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde daha dur. Bir sonraki serilerde evet. Final yapamadık ya.
Çıkış yapamadık. Neyse beğeni atın la. Yorum da atın. Beğenin de. Abone de olun. İki kere beğenin dedim. İki kere beğenmeyin. O beğeniden çıkıyorsunuz sonra. Bir kere bas oraya. Mavi olunca bırak. Abone ol. Yanında bir zil var. Ha gör, gördün mü onu? Ha gördün gördün. Ona basıyorsun. Şey yapacaksın. Tümü yazıyor orada bak ha. Tümü ona bas. Tamam. Bir de yorum yaz. Öneri yap. Ne serisi gelsin. Bak Ulm serisini sizlerden aldım. Yap. Öneri yap kardeşim. Bekliyorum kardeşim. Hadi kardeşim. Araşırız. Hakkını helal et. Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşim.